Çıkmaz mı?
O süre konusunda da açıklık getirelim. Biz onu bazen tartışıyoruz ama kamuoyunda izleyicilerimize de bir kez daha belirtelim. Hakemin kolundaki saattir asıl olan. Bazı hakemler durdurarak bu kronometreyi tutarlar. Biz televizyon ekranındaki ilerleyen kronometreye göre baktığımızda da şaşırtabiliyoruz.
Efendim şöyle, ben Avrupa maçlarını izliyorum sık sık. Yani pandemide evde oturduğun zaman ne yapacaksın? <laughs> Maç seyredeceksin.
Bol bol futbol.
Bazı büyük hakemler uzatma süresinde, yani ciddi bir uzatma, 5 dakika, 4 dakika, 6 dakika gibi ciddi bir uzatma süresinin içinde durma olduğu zaman, diyelim ki 6 dakika uzatmış maç ama 93'te Cüneyt tekmeyi yemiş yatmış. Doktor girmiş falan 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 uzamış. Yana dördüncü hakeme ve yan hakeme işaret ediyor.
Ekstra.
2 dakika daha. Ve onu hatta bazı yayıncı kuruluşlar köşeye de bindiriyorlar.
Hı hı.
Artı 6'nın yanına artı 2 diye bildiriyorlar ve sen seyrederken o maçın 2 dakika daha uzadığını görüyorsun. O zaman 96'ya geldi zaman niye bitmiyor diye heyecanlanmıyorsun daha 2 dakika uzatarken. Bizde de bunun yapılabilir olduğunu ve yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz çok şeyi, özellikle maç sonunda çok şeyi hakemin keyfine bırakıyoruz. Maç 0-0, 4 dakika uzatılmış, 4 dakika 10 saniye civarında büyük takım B takımı, küçük takım K takımı oldu. Büyük takım bir korner kazanırsa o korneri attırıyor. Sonuna kadar da bekliyor. 6 dakika 17 saniyeye kadar. Küçük takım korneri kazanırsa düdüğü çalıp topu istiyor. Attırmıyor. Şimdi böyle bir hakem yorumu yok. Böyle bir hakem yorumu yok. Kitap diyor ki, kara kaplı kitap. Orada bir deyim var. Ben bunu hep söylüyorum. Uzatma penaltısı. Yani maçın sonunda, maçın süresi bittikten sonra atılmasına izin verilen tek şey penaltı. Onun da adı uzatma penaltısı. Uzatma korner diye bir şey yok. Uzatma frikiği diye bir şey yok. Uzatma çift vuruşu, uzatma avutu, uzatma tacı diye bir şey yok. Sadece penaltıya izin var. Onu da nasıl izin var? Onun da kuralını koymuş. Top kaleciden döndüğü anda maç biter.
Hı hı.
Penaltıyı atanın daha ikinci vuruşu yapma hakkı yok. Bırak arkadan koşan birinin atması.
Bu önemli. Hıncal abi, geçtiğimiz günlerde kural üzerinden diyoruz. Kısacık ondan da bahsedeyim. Bir yazınızda bizi çok mutlu eden bir yön vardı. Bizi derken ben ve benim gibi maç anlatan spiker arkadaşlarımı kastediyorum. İsimler. Onu da bir kez daha A-Spor'da da bahsedersek altta ve üstte yazılması konusu. Hem siz izleyici olarak şikayet etmiştiniz, haklısınız. Biz anlatıcılar da zaman zaman zor durumda kalıyoruz. O da Türkiye'de getirilmesi gereken bir standart, altını çizdiğiniz gibi gerçekten.
Tabii yani en ufak şeyi programda, 20 dakikalık programda en ufak emeği geçenin adı orada yazılıyor. 90 dakika boyunca maçı anlatan, kanter içinde anlatan ve söylediği her laf için de çok ciddi bir eğitim geçirmiş olması olsa dahi gene de kafasında yarın buna ne diyecekler düşüncesi eksik olmayan, yani her lafın sorumluluğunu hizmeten bir adam var orada kanter içinde, onu biz yazmıyoruz.
Evet.
Çok ayıp bir şey.
Teşekkür ediyoruz.
Çok ayıp bir şey. Bak saygısızlık demiyorum. Ayıp bir şey. Hem anlatana hem bana.
Doğru.
Seyirci olarak bana, yani gazeteci olarak değil. 1 milyon insan seyrediyor maçı. 20 milyon insan seyrediyor maçı. Kimin anlattığını bilmiyoruz.
Bir kez daha teşekkür ediyorum meslektaşlarım <laughs> adına. Hıncal abi size. Gelelim Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'de Pereira, transferler konuşuldu. Başkan da sizin ilk bölümde belirttiğiniz gibi eleştirildi ama 8. hafta itibariyle zirvede yer alan bir Fenerbahçe var. Beraberinde yaşanan, işte geçen hafta da konuştuk, Pereira'nın sistem tartışmaları var. Mesut Özil'e takım içerisinde deyim yerindeyse yer bulunamaması var. Nasıl değerlendiriyorsunuz Fenerbahçe'yi?
Efendim, şimdi bugün Kemal Belgin'in yazısını okudum. Sevgili Kemal kardeşim, oldum olası savunma futbolunu sever. Oldum olası. Ben de onunla taban tabana oldum olası hücum futbolunu sever. Çünkü ben seyirciyim, ben puancı değil.
Hı hı.
Ben maçı keyif almak için seyrediyorum. Ben maçı keyif almıyorum. Gözümü kapadığım zaman Güven'in attığı o voley geliyor geçen haftada gözümün önünde. Vay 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 vay. Güven kim? Beşiktaş'ın senelerden beri, haftalardan beri, sezonlardan beri ihmal ettiği bir arkadaşımız.
Şampiyonlar Ligi listesinde dahi yazılmayan, tercih edilmeyen bir isim.
Yazılmayan, yazılmayan, yazılmayan yani.
Açık seçik. Yani Sergen Yalçın kardeşimiz Şenol Güneş'in keşfedip takıma koyduğu gençlere soğuk durdu. Birini sattılar Dorukhan'ı orta sahada. Güven'i de listeye bile koymadılar, öne atmadılar. Şimdi 11 tane sakatı varken neredeyse mecburen Sergen de Fatih Terim gibi herkesi kör alemi sersem sanmaz. Efendim Güven de Sergen için ne konuşacaktı? Kafa mı tutacaktı Sergen'e? Gördün mü hocam bak beni oynatınca neler oluyormuştu diyecekti. Der mi? Derse bir daha bu formayı görür mü? Başka formalarda bile tehlikeye girmez mi bu adam? Hocasına itiraz ediyor, tabii. Hocasına. Mecbur efendi öyle konuşacak. Onu geç. Sergen Güven'i aklının köşesine getirmezdi eğer bu muhtaç durumu kalmasaydı. Fatih Terim'in Türkleri aklına getirmeyeceği gibi. O da mecburen oynatıyor. Oynatınca da tabii mecburen gönlünü alacak lafları diyor. Hatta ben yar. Ömer'i öldüren Fatih bu hafta Ömer'i methetti. Bak Ömer'i oyuna alınca nasıl değiştirdim diye. 8. haftada kaç kere Ömer'i oyuna almaya akıl ettin? Fatih hocam mecbur kaldın, oynattın, o oynatmaya da sahip çıktın. Ben Ömer'i oynattım da. Ömer dedim tabii Hıncal abi haklı diyecek hali yok. İstediğin gibi konuş sevgili Ömer. Benim adım Fatih değil, benim adım Can. Bana hakaret etmek, küfür etmek dahil her şeyi söyleyebilirsin Fatih'e. Yeter ki aran ondan iyi olsun, oynamaya devam et. Ama bu kendini durmadan yere atma huyundan da vazgeç. Bir Galatasaraylı futbolcuya bu yakışmıyor. Bir Galatasaraylı futbolcu topu kaybettiği anda kendini yere atmaz. Ayıptır. Galatasaray'ın karakteri denen şey bu. Fatih Terim, sana söylüyorum. Galatasaray karakteri budur. Galatasaray'la aldatmaya tenezzül etmez sahada. Futbolcularına da bunu öğret. Bunu öğret. Galatasaray Lisesi'nden çıkmanın farkı budur. O lise bir onur lisesidir. Galatasaray'dan mezun olan herkes onur duyar o diplomayı taşıdığı için. Onur. Yoksa bak ben Fransızcayı ne iyi biliyorum, bak bilmem. Hayır, o değil. Galatasaray Liseli olmak onuru. Galatasaraylı olmak da onur olmalı.
Neyse dönüm şeye. Şimdi sevgili Kemal kardeşim bugün diyor ki bazı futbol ulemaları, ben oluyorum yani. <laughs> Üçlü savunmayı beğenebilirler. Beğenen ben değilim. Sadece. FIFA beğeniyor. UEFA'yı beğeniyor. Niye beğeniyor? Mecburen beğeniyor. Çünkü futbol seyircisi düşüyor dünyanın her yerinde. Seyredecek bir şey olmayınca insanlar savunmayı seyretmeye gitmezler.